Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi o piti piti yapacağız. Uçuyoruz. Garaj, garaj açılsın, açılsın. Tamam, diyebiliriz. Diyebiliriz. Şimdi diyeceğiz. Baza baskı. Baza baskı, baskın baskıda. Yollar seni geçti. Hadi diyeceğiz, uçacağız. Ki görmemeyemişsin ki. Ölmemeyemişsin ki. Saklanacaktık. Anne saklanacağım geç yok. Saklanamıştık ki. Ölmemeye çıktık gibi yaktık. Uyukta uyudu. Uyukta uyuyacağız, evimize diyeceğiz. Deneyecektik. Deneyecektik. Thomas'ı deneyecektik. Pili bitmişti. Anne. Ata binecektik. Cenazeci eve diyecektik. Elbiselerimizi diyecektik. Üşütecektik. Üşüttük şimdi. Diyeceğiz eve. Oturacağız. Ya oturacağız. Biraz keyif yapacağız. Ay. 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 Düşünmeleri tutacağız. Belimi tutacağım. Elim tut, elini tutacağım kızım. Sen beni merak etmesin ki. Düşünmeler yaparsın ki. Ölümler yaparsın ki. Beşinler yap, beşinler yaparsın ki. Ölmezsin, ölmesin ki. Beşinci kadın olmaz, beşinci kadın olmaz, olmazsın ki. O piti piti karamel. Bu kapıda. O piti, o piti piti karamele sepeti, biz size geldik, malandık. Şimdi oldu. Şimdi bunu kazandık. Yüz. Güneş açılsın. Yani ben ben çekil önümden kızım. Ben diyeceğim oradan. Oradan ben diyeceğim. Salak yok. Olamaz. Olamaz salak. Öl, olamaz Ceren. Olamaz Ceren. Olamaz Geren. Ceren.
Olamaz keşke. Olamaz kızıma kimse vuramaz. Kerki. Ölmem seni yapsa. Bu mu? Ama ama burayı kapatmak, kapatmak zorundayız. Çünkü garaj o pi odur. O piti piti karamela sepeti biz size derdik, malendik. Biz derdik cimnastik. Bu derdi. Derme derme yerine çekeceğiz şimdi. Çekiyorlar. Gara, garaj, garaj açılsın. Garajın içi ölecektik, ölecektik, malecektik, ölecektik, ölecektik, ölecek. Tıklama. O, o piti piti, kara, karamela sepeti, karamela sepeti, biz size derdik, biz size derdik, malendik. Hmm. Bu derdi, bu derdi. Otururmuş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Televizyonu izliyorum. Şimdi uzak, uzanmak zamanı geldi. Ah anne çok güzel oldu yerim değil mi? Düşünmeler tutar. Yermenler, anne gördün mü? Yerim, yerim ne kadar güzel olacak. Yapacak. Anne gördün ne kadar yerim güzel oldu.
Düşüncelerimi tutarsın. Evet. Anne bir kere camdan bakabilir miyim? Anne bir kere. Arkadaşlar camdan bakmak çok tehlikeli. Düşeriz yoksa. Yere düşeriz, araba bizi ezer. O yüzden skuter sürmek zamanı derler. Anne o, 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 o yüzden skuter sürmek zamanı. Hadi. O piti piti, o piti piti, karamela sepeti. Biz size derdik, mazendik. Bu derdi, bu derdi, bu derdi, bu derdi. Para başka yok. Hadi bunu da seç. Aman arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne yapacağım? Hey arkadaşlar, görmeyin arkadaşlar. Bizimler yaptığımız gibi. Bizimler, bizimler, biz, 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 bizimler. Hay haylar. Ama bizim şeyler gibi olmadı, olmadı gibi sevgili arkadaşlar, biz korkmadık ki hiç. Deprem olmadı ki çıktık dışarıdan, al dua ettik. Anne perdeyi kapat hele, soğuk geliyor, çok üşüdüm. Arkadaşlar şimdi skuterim. Anne oraya da çek. Arkadaşlar şimdi skuterim bozuldu, tamir ediyorum. Benimki gibi. Anne Zilan yazıyor burada. Zilan'ın ben gizli ben yapıştırdım. Annemin kolyesini aldım. Annem bana kızdı. Yarın yapacağım, yarın diyecektim. Yarın diyecektim. An yarın diyecektim. Annemin yanına. Annem kızdı bana. Diyecektim annemin yanına. Ayda kızdı, ben de öyle oldum. Düşünmeler tuttum. Eceler yaptım. Gittim ben aka doldurma aldık. Ba baba, babam çay içti. Furkan derdi. Çok şey yaptık. Arkadaşlar şimdi bugün bay bay. Artık çok yoruldum. Bay bay.